Sultan Süleyman Han Hazretleri. Boş durmayın yiğitler. Çalışmaya devam edin.
Ne zaman bitecek?
Bitti hünkârım. İstersek şimdi aşırabiliriz orduyu karşıya. Lakin topları ve barutları peyderpey geçirmek için 2 güne daha ihtiyacımız var.
Tuna'dan gelen donanma yarın kavuşacak bize. Sözünün erisin Bali Bey. Dedin ve yaptın.
Hünkârım sizden aldığımız güç ve inançla yiğitlerimiz yaptı.
Zapolya'dan haber var mı?
Ona sunduğunuz teklifi düşüneceğini söylemiş. Lakin ses seda yok.
Layoş'a destek vereceği konuşuluyor hünkârım.
O ağaçta belli olur kimin kime destek olup olmayacağı. Bizim yanımızda olursa alır tacını, tahtın yeni varisi olur. İbrahim Paşa!
Buyurun hünkârım.
Payitahttan haber var mı?
Haznedar'ın ulağı geldi. Her şey yolunda, bir sıkıntı yokmuş.
Hala. Şimdi yaptığınızdan çabuk yıkın bu köprüyü. Herkes görsün, anlasın ki bu menzilde ölmek var. Lakin dönmek yok.
Hazır! Ya Allah! Ya Bismillah! Ateş!
Paşalar, Macar bizim usule aşinadır. Öyle kolay düşman değildir. Eğer biz tedbirimizi hakkıyla almazsak, o vakit bizim usulümüz de bizi alt etmeye kalkabilir. Biz öyle bir hamle yapmalıyız ki düşman bizim biz olduğumuzu unutmalı.
Hünkârım, benim bu hususta bazı tasavvurlarım var. Biz her zaman merkez cenahı sabit tutup sağ ve sol cenahlardan taarruz edip bir çember içinde saldırırız düşmana. Lakin eğer Macar bunu sezer ve bu çemberin içine girmezse bu hamle tamamlanmaz. Ben derim ki merkezde yapacağımız ricata ilaveten sağ ya da sol cenahlardan birini daha geri çekelim. Ki düşman bunun gerçek bir bozgun olduğunu zannetsin ve istediğimiz mevkiye kadar gelsin.
Uygundur. O vakit şimdiki sual hangi cenahın geri çekileceğidir.
Hünkârım müsaadenizle. Benim birliğimin hareket kabiliyeti iyidir. Ben çekileyim.
Âlâ.
Savaş düzenini alacağız. Lakin onlar taarruz etmeden biz de taarruz etmeyeceğiz. Bırakalım düşman şöyle bir sersin elindekini önümüze. Taarruz başladığında merkez cenahtaki azapların hepsi topların önüne kadar ricat edecekler. Bu topların hepsi birbirine zincirle bağlı olacak. Zincirle bağlı olacak ki düşman buradan daha ileriye gidemesin. Daha sonra Bali Bey sahte ricatta bulunacak. Ondan sonra Behram Paşa arkadan ilerlemeye başlayacak. Bali Bey buradan nehre kadar bir koridor açacak ki kaçabilsinler.
Neden müsaade edeceğiz kaçmalarına?
Eğer o geçit açılmazsa ölümüne savaşırlar. Bizim de zayiatımız artar. Hünkârım.
Uygundur. İbrahim Paşa bu usule göre hazırlansın birlikler.